Farklılıklar Ormanı. Bir zamanlar, yüksek dağların eteklerine kurulmuş, rengarenk çiçeklerle dolu bir orman varmış. Bu ormanda çok farklı hayvanlar yaşarmış. Yavaş mı yavaş kaplumbağa Topi, sessiz tavşan Zipi, çatallı sesli ama çok akıllı karga Kro, dikenli ama yumuşacık kalpli kirpi Pina ve rengarenk tüyleriyle dikkat çeken papağan Lolo. Hepsi birbirinden farklıymış ama birbirlerini tanır, birlikte oynar, ormanlarında mutlu yaşarlarmış. Bir gün ormana, uzun bacaklı, kocaman kuyruklu bir kanguru gelmiş. "Merhaba, ben bu ormana yeni taşındım, artık sizin komşunuzum," demiş heyecanla. Kanguru Kiki, upuzun bacakları, kocaman kuyruğu ve göğsündeki kesesiyle diğerlerinden oldukça farklıymış. Diğer hayvanlar onun görüntüsünden çekinmiş. Kimse konuşmamış, sadece Lolo hafifçe gülümsemiş. Kanguru Kiki üzülmüş, "Galiba burada istenmiyorum," demiş kendi kendine. Ertesi gün, ormanda şiddetli bir fırtına çıkmış. Lolo'nun yuvası, yüksek dallarda sallanmaya başlamış. Hiç kimse o kadar yükseğe ulaşamıyormuş. O anda Kiki gelmiş, kocaman zıplamış ve Lolo'yu yuvasından alıp güvenle yere indirmiş. Herkes şaşkınlıkla bakmış. "Sen olmasan ne yapardık," demiş Pina. Kanguru Kiki farklılığının işe yaradığını görünce çok mutlu olmuş. O günden sonra ormanın tüm sakinleri Kiki'ye kucak açmış. Ve yaşlı ağaç, yapraklarını rüzgarla savururken şöyle demiş: "Gökkuşağını güzel yapan, her rengin farklı olmasıdır. Siz hep birlikte güzelsiniz."